Wilson ilkelerinin maddelerinden hangileri ABD'nin kendisine yeni ticaret sahaları açmaya yöneliktir? Uluslararası gizli antlaşmalar yapılmayacaktır. Bu değil. Uluslararası Barış Teşkilatı kurulacaktır. Yine bu da anlamda siyasi olarak söylenir. Değil. Savaş sonunda yenenler yenilenlerden toprak almayacaktır. Bu ne demektir? Yeni ticaret sahaları, alanları açılma anlamına gelecektir. Çünkü Avrupalılar yerinde kalırken, yani kazanan devletler yerinde kalırken Amerika Birleşik Devletleri burada bakın ben size işte toprak almıyorum, tazminat almıyorum havalarıyla bu diğer devletlerin topraklarına girip imtiyazları kapacak düşüncesi söz konusudur. 1 ve 2'yi elediğimizde yalnız 3 C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. İslam Teali Cemiyeti, İstanbul'daki bazı medreseli hocaları tarafından kurulan bu cemiyet Osmanlı'nın dini esaslara bağlı kalınarak ve halifenin güçlendirilerek kurtulabileceğini savundu. Milli mücadele ve Mustafa Kemal'e karşı olmuşlardır. Sulh ve Selamet-i Osmaniye Anadolu'da gelişen milli mücadeleye karşı çıkarak ülkenin padişah ve halifenin emirlerine uymakla kurtarılacağını savunmuştur. Bu cemiyetle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kurtuluşu farklı yollarda aramışlardır. Evet, söylenilir. Bağımsızlık mücadelesine inançları zayıftır. Söylenilir. Halkı işgallere karşı örgütlemişlerdir. Bu söylenilemez. Saltanat ve halife yanlısı politika izlemişlerdir. Evet, söylenilir. Birlik ve beraberliğin sağlanmasını zorlaştırmışlardır. Evet, söylenir ki Anadolu Harekatı'na karşı çıktıkları için burada söylenemez olarak C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Birinci TBMM kurucu meclis özelliğine sahip olmasına rağmen bu ifade yeni bir devlet düzenine geçişi çağrıştırması nedeniyle olağanüstü yetkilere sahip meclis tanımlaması yapılmıştır. Bu tanımlamanın yapılmasında amaçlarından hangilerinde etkili olduğu söylenilebilir? Birlik ve beraberliği korumak, evet, burada etkili olmuştur. Çünkü buradaki asıl konu yeni devlet düzenine geçişi çağrıştırmasına rağmen net bir şekilde ifade edilmemiş. Bağımsızlığa öncelik verilmesi kesinlikle burada etkili olacaktır. Öncelik vatanı kurtarmak, saltanat yönetimini devam ettirmek veya sonlandırmak anlamında burada herhangi bir şekilde net bir ifade söylenilemez. 3'ü elediğimizde söylenilebilir olarak C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.
Amasya Genelgesi'nin yayılmasından sonra İngilizler İstanbul hükümetine baskı yaparak Mustafa Kemal'i görevden alınması ve geri çağrılmasını istemişlerdir. Fakat Mustafa Kemal İstanbul'dan gelen emirlere uymamış ve Erzurum'a hareket etmiştir. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Anadolu'da yaşanan gelişmelerden İngilizler rahatsızlık duymuştur. Evet, Mustafa Kemal'i geri istediklerine göre. Mustafa Kemal'in İstanbul hükümetinin yanında yer aldığına, hayır, İstanbul hükümetinde Mustafa Kemal'in yanında yer aldığını göremiyoruz. Mustafa Kemal'in mücadelesinde kararlı olduğuna, evet, Erzurum'a doğru hareket etmiş, geri çağırma emrine karşı çıkarak. Mustafa Kemal'in İstanbul'dan gelen emirleri yok saydığına, evet, az önce kurduğumuz cümle buraya da geçerli. Amasya Genelgesi'nin geniş çaplı yankı uyandırdığına, evet, ta İstanbul hükümetine kadar gittiği için bir yankı uyaracaktır. Burada ulaşılamaz olarak B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olarak karşımıza çıkıyor. Sivas Kongresi'nden sonraki gelişmelerden hangileri İstanbul'da yürütmenin el değiştirdiğine kanıt olarak gösterilebilir? Yürütme dediği hükümetin el değiştirdiği. Ali Fuat Cebesoy'un Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atanması, bununla alakası yok. Temsil heyetinin İstanbul hükümetiyle dün bağlantısını kesmesi, dün bağlantıyı kesmesi yine başka anlamlarda da değerlendirilebilir. Damat Ferit'in istifa edip Ali Rıza Paşa hükümetinin kurulması, yani Damat Ferit eski hükümet gidiyor, yeni yeni hükümet kuruluyor. Dolayısıyla burada baktığımızda yürütmenin el değiştirdiğini görüyor muyuz? Görüyoruz. O yüzden 1 ve 2'yi elediğimizde yalnız 3 B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Mustafa Kemal'in Havza Genelgesi'nde azınlıklara karşı taşkınlık faaliyetlerinde bulunmaması konusunda uyarılarda bulunmuştur. Bilgilerden hangilerinin Türklerin aleyhine kullanılmasını engellemeye yöneliktir? Wilson ilkeleri hayır. Burada zaten kimlerde çoğunluktaysa demiş. Orada çoğunluktayız. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesi herhangi bir yerde bir karışıklık çıkarsa orayı işgal ederiz maddesidir. Amiral Bristol raporu, bu zaten kötü bir durum, kötü bir rapor değil. 1 ve 3'ü elediğimizde yalnız 2 B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesi ile İtilaf Devletleri Anadolu'nun istedikleri bölgelerinde işgal etme hakkına sahip olmalarına rağmen Anadolu'da 6 ili kapsayan 24. maddeyi de eklemişlerdir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinin amaçladığı söylenebilir? Rusya'nın savaştan çekilmesini engellemek, hayır. Gizli antlaşmalar deşifre olmasını sağlamak, hayır. Birinci Dünya Savaşı'nın kısa sürede bitmesini sağlamak, hayır.
Doğuda bir Ermeni devleti kurulmasını sağlamak. Evet, işte o yüzden 24. maddede doğudaki 6 il olarak ayrılan Bitlis'li Sevde, Bitlis, Sivas, Erzurum gibi yerler bu amaçla kullanılmak üzere bağımsız yani anlamında değerlendirilmiş, ayrılmış, işgali için onlara özel bir madde kurulmuş. Kafkas cephesinde geri çekilmeyi durdurmak söz konusu değildir. Burada söylenilebilir olarak D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Mustafa Kemal çok kitap okumakla beraber fırsat oldukça kitap da yazmıştır. Mustafa Kemal'in kaleme almış olduğu en önemli eseri Nutuk'tur. Ayrıca Mustafa Kemal'in askerlikle ilgili birikimlerini aktardığı Takımın Muharebe Talimi, Cumalı Ordugahı Taktik Tatbikat Gezisi, Bölüğün Muharebe Eğitimi ve Subay ve Komutan ile Konuşmalar eserleri de bulunmaktadır. Cumhuriyet döneminde de geometri eğitimini kolaylaştıran geometri eseri yazmıştır. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili yorumlardan hangileri yapılabilir? Kişisel gelişimine önem verdiği, evet. Yabancı kaynaklardan yararlandığı, bunları burada söyleyemeyiz. Yabancı kaynaklardan yararlanıp yararlanmadığını buradan göremiyoruz. Çok yönlü bir lider olduğu, evet. Eser yazan, siyasi bir lider. Aynı zamanda bunun yanında bir kendisi askeri bir deha olarak da nitelendirilir. 2'yi elediğimizde 1 ve 3'ün olduğu D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Amasya Genelgesi'nin aşağıdaki maddelerden hangisi Kurtuluş Savaşı'nın hem dışa hem de içe karşı yapılacağının göstergesidir? Baktığımız zaman vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Burada Kurtuluş Savaşı'nın hem içte hem dışa karşı yapılacağının göstergesi olarak değildir. Anadolu halkının haklarını savunan milli bir kurul, Anadolu halkı dediği için içeride oluyor. Yine milletin bağımsızlığı dediği gibi içeride oluyor. İstanbul hükümeti üzerine düşen görevi yerine getirememektedir. İçeride oluyor. 10 Temmuz'da Erzurum'da bir kongre toplanacak. Yine iç meseledir. Milletin geleceğini milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Burada baktığımız zaman hem içte hem de içe karşı yapılacağı gösterilmiş. Yani azim ve kararı dediği zaman halkın yönetimde söz sahibi olması anlamında milleti gene millet kurtaracak, padişahlık makamının yok sayıldığı nitelendirilebilir. Bu sebepten E seçeneği sorumuzun doğru cevabı olarak karşımıza çıkıyor.
Birinci TBMM'nin aşağıdaki özelliklerden hangisinin milletvekilinin önceliği bağımsızlığa vermesini kolaylaştırdığı söylenilebilir? Kurucu meclis olması hayır. Geçmiş tabanlı bir özellik taşıması hayır. Meclisin partilerin olmaması evet. Bağımsızlığa önem verdiğini kolaylaştırır. Çünkü parti olmayınca düşünce anlamında ayrı ayrı görüşler ve düşünceler yoktur. Herkesin kafasındaki fikir milli bağımsızlık olacaktır. Azınlık vekillere yer vermemesi bu milliyetçiliğe girer. Kararlarda çoğunluğunun dediğinin geçerli olması, bu da çoğulculuğa, demokrasiye girer. Bağımsızlık anlamında C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olarak karşımıza çıkıyor. Sivas Kongresi sonrası Anadolu'daki bütün cemiyetlerin Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmesi özelliklerinden hangilerinin sahip olduklarının göstergesidir? Padişaha bağlı olma, hayır. Bağımsızlığı amaçlama, evet. Ulusal egemenliğe karşı olma, hayır. Ulusal egemenliğin yanında olma da deseydi yine hayır diyecektik. 1 ve 3'ü elediğimizde yalnız 2 B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Amasya görüşmelerinde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Hiçbir himaye ve manda kabul edilmeyecektir. Türk vatanının bütünlüğü ve bağımsızlığı korunacaktır. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti İstanbul hükümetince tanınacaktır. Osmanlı Mebusan Meclisi'nin güvenlik bakımından İstanbul'da toplanması uygun olmadığından Anadolu'da güvenli bir yerde toplanmalıdır. Bu kararlara bakılarak aşağıdaki hangisine ulaşılamaz? Milli mücadelenin hareketi güçlenmiştir. Evet, güçlenmiş. Ne yapıyor? Seni tanıyor. Varlığını biliyor. İstanbul hükümetinin milli mücadele karşıtı faaliyetleri tamamen son bulmuştur. Tamamen dediği için yanlış oluyor. Ulaşılamaz olarak karşımıza çıkacaktır. Tam bağımsızlık vurgusu yapılmış. Evet. Anadolu Hareketi İstanbul hükümeti tarafından resmen tanınmıştır. Evet. Ki anlaşma imzalanmış, karşısına oturtturmuş. Meclisin milli ve bağımsız kararlar alması amaçlanmıştır. Evet, bu da söylenilebilir. Bu sebepten dolayı söylenilemez olarak B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.